Siz de çevrenizden bu aralar retro var, o yüzden bir tuhafım gibi laflar duyuyor musunuz? Veya sosyal medyada bu tür paylaşımlara mutlaka denk geliyorsunuzdur. Retrograde gezegenlerin hareketlerinden kaynaklı bir durum. Merkür'ün Güneş çevresindeki turunu Dünya'dan önce tamamlaması buradan bakıldığında onun sanki geri geri gidiyormuş gibi görünmesine sebep olur. Bu olaya da Merkür Retrosu denir. Peki bu olay neden bizim ruh halimizi ve yaşadıklarımızı etkiler? Aslında buna dair somut bir kanıt yok elimizde. Bilimsel açıdan gezegenlerin yaptığı hiçbir şey kişisel olarak bizi ilgilendirmiyor. Gezegenimizi etkileyen bir takım şeyler oluyor da Merkür'ün milyonlarca yıldır yaptığı hareket eski sevgilinizi geri getirmiyor. Tabii bu işe tamamen katı bir gerçeklikle baktığımızda böyle. Astrolojiye göre Merkür Retrosu enerjimiz üzerinde bir etkiye sahip olabilir. Bu da davranışlarımıza ve günlük yaşantımıza yansıyabilir. Peki siz astrolojiye inanıyor musunuz? Yoksa destekli atış olarak mı görüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.